Sayın Büyükşehir Belediye Başkanlarımız, değerli basın mensupları, kıymetli konuklar, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başkent Ankara'ya gelişinin 102. yıl dönümünde böyle anlamlı ve değerli bir günde birlikteyiz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Efendim, açılış konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ı konuşmalarını gerçekleştirmek üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Genel Başkan Yardımcımız, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanlarımız, basınımızın kıymetli temsilcileri, belediyelerimizin değerli bürokratları, kıymetli hazırın. Bugün burada Kızılca Gün diye adlandırılan İstiklal Meşalesi'nin yakıldığı günün, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankara'ya gelişinin 102. Yıl dönümünde Büyükşehir Belediye Başkanları Ankara buluşmasında sizlerle bir arada olmaktan, sizleri ağırlamaktan mutluluk duyuyorum. Bu anlamlı günde hepiniz Cumhuriyet'in başkenti Ankara'mıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bundan tam 102 yıl önce bugün Mustafa Kemal Paşa ve temsil heyeti tarihimizin dönüm noktası olan ve en önemli ziyareti kentimize yaptı. Paşa'nın Ankara'ya gelişi süresince yakılan sinsil ateşi etrafında toplanan binlerce seymen ve halk adeta kurtuluşu temsil ediyor. Yanan ateş ise hürriyet ateşini hatırlatıyordu. O gün geldiğinde 27 Aralık 1919'da ise Orta Anadolu'dan Ankara'ya akın akın gelen vatan sevdalıları Mustafa Kemal Paşa'yı 35 bin kişiyle karşıladı. Bu karşılama ve irade, evet, bir yandan bizlere daha o günden kurtuluşu ve kuruluşu müjdeliyordu. Ancak bir yandan da kuruluş ve kurtuluşun ardından daha sonra gelecek nesillere, bizlere ve bizden sonraki nesillere çok önemli sorumluluklar yüklüyordu. Buradaki önemli bir sözü de tekrar hatırlatmak istiyorum. Mustafa Kemal Paşa kendisini karşılayan kalabalığı görünce, kalabalık bir heyeti görünce arabayı durdurur ve özellikle sorar. Ağalar, neden geldiniz? Vatan için ölmeye geldik derler.
Fikrinizde sabit misiniz diye sorar, fikrimizde sabitiz derler. Bizler de 11 Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediye Başkanı olarak gerek ülkemizin kalkınmasında, gerekse Cumhuriyetimizin ilelebet devamında bizler de Mustafa Kemal Atatürk'ün aydınlattığı yolda fikrimizde sabitiz. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. İşte bu anlamlı günün yıl dönümünde 11 Büyükşehir Belediye Başkanımızla Ankara'da buluşmaktan ve bize yüklenen sorumluluk gereği birlik ve beraberlik içerisinde çalışmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Yerel yönetimler halkla birebir temas eden, onlara en yakın devlet kurumlarıdır. Bizler de bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da halkımıza el ele, gönül gönüle, sadece gerçek ihtiyaçları önceleyerek, çözümler sunarak, üreterek, kaynaklarımızı etkin ve doğru kullanarak hizmet etmeye devam edeceğiz. Hatırlarsınız, seçim öncesinde iki koyun güdemezler, sosyal yardımları kesecekler, faturalarınızı PKK'lılar getirecek, su sayaçlarınızı DHKP'liler okuyacak gibi iftira ve karalama içeren seçim kampanyalarını hep birlikte yaşamıştık. Hatta Ankara için belediye her ay eksi 50 milyon lirayla başlıyor, yönetemezler gibi korkutma, sindirme, iftira ve baskılama siyaseti de izlenmişti. Seçim bitti, millet iradesi tecelli etti ve işte buradayız. Yönetemezler denilen belediyelerin nasıl daha iyi yönetilebileceğini, halkımızın asli ihtiyaçları doğrultusunda projeler üretilebileceğini, halkın vergilerinin doğru yerlerde ve şeffaflıkla harcanabileceğini hep birlikte yaşıyoruz. Üstelik bu hizmetler yapılırken tüm belediye başkanlarımızın kendi şehirlerinde kimseyi ayırt etmeden, kimsenin kimliğine bakmadan kentlilerin tamamına bir bütün olarak doğru çalışmaları sunduğunu ve kentteki tüm katmanlarla buluşulduğunu gözlemliyoruz. Büyükşehirlerimizdeki en büyük değişim ve hizmet bu oldu. Ayrımcılığın, kutuplaştırmanın, hatta kimi illerde fitne ve dedikodunun olduğu iklimden çıkıldı. Vatandaşlarımız huzur içinde yaşamanın konforuna erişti. Bir grubu kötüleyen, diğer partiliyi dışlayan, oy mahalline göre hizmet yapılan anlayış ortadan kaldırıldı. Vatandaşlarımız alıştıkları torpil ve adaletsizlik kavramlarından arınmaya başladı. Sadece Ankara'da barınma sorunu yaşayan 6.000 üniversite öğrencimizi ağırlarken hiçbirinin kimliği, memleketi, oy verme tercihleri, düşünceleri irdelenmedi. Tüm başvuran üniversite öğrencilerine vatandaşımız ve geleceğimiz olma özellikleriyle geçici barınma imkanı sağlandı.
Belediyelerin en çok sorumlu olduğu iki alan su ve ulaşımdır. Bizlerin 11 büyük şehirde uyguladığımız bu alandaki politikalar da tüm vatandaşlarımızın malumudur. Ucuz ve temiz su kullanımını, ucuz ulaşımı temel bir insan hakkı gördüğümüzü daha önceden defalarca belirttik. Kentlerimizde bir yandan uzun yıllar ihmal edilen altyapı çalışmaları ve temiz su erişimine öncelik verirken bir yandan da bu erişimi düşük ücretlerde tutmaya özen gösteriyoruz. Ankara'da yıllarca halka pahalı su satıldı ve buradan elde edilen gelirlerin hangi hayali projelere harcandığını yıllarca takip ettik. Şu an geldiğimiz noktada ise suyu maliyetine vatandaşına sunan bir belediyecilik anlayışının hakim olduğunu, vatandaşlarımızın tüm giderleri ve faturaları artarken su faturalarının nasıl temel haklar düzeyinde olduğunu görmekteyiz. Ulaşımda yine büyükşehir belediyelerimiz elini taşın altına koymuş, ulaşımı sübvanse ederek maliyetlerin birçoğunu vatandaşımıza yansıtmamıştır. Ara vermeksizin artan maliyetler de, örneğin Ankara'da ulaşımın 6,5 lira olması gerekirken son yapılacak fiyat artışında maliyetlerin büyük kısmı vatandaşlara yansıtılmamış, bu rakamın çok altında bir ücretle ulaşım hizmeti sağlanması kararı alınmıştır. Özellikle pandemi döneminde halkımız devletin var olduğunu, yanında olduğunu, dara düşenlere destek olduğunu büyükşehir belediyelerimizin yaptığı çalışmalar ve hizmetlerle yakından hissetti. Güneşin onun önünü kapatan gökdelenlerden daha kıymetli olduğunu, insanın betondan daha değerli olduğunu, yeşilin plastiklerden daha bereketli olduğunu herkes tecrübe etti. Bu durum Büyükşehir Belediyesi yönetimlerimize artan bir şekilde devam eden destek ile gözlemlenmektedir. Bu çalışmalar kentlerimizde toplumsal huzuru sağlamakta kalmadı. Bir duyguyu daha ön plana çıkardı. Güven. Pandemi döneminde büyükşehir belediyelerimizin yaptığı dayanışma çağrılarına 81 ilden ve yurt dışından yüz binlerce vatandaşımız karşılık verdi. Su, iftar, gıda, ulaşım bileti, nakdi destek gibi birçok alanda yapılan kampanyalarda Türkiye tek yürek oldu. Büyükşehir belediyelerimiz aracılığıyla yüz milyonlarca liralık dayanışma sistemi sosyal yardım alan ailelerimize aktarıldı. Burada parasal karşılığı olmayan, parayla kimsenin satın alamayacağı tek olgu işte belediyelerimize duyulan bu büyük güvendir.
Değerli hazırın, en çok oy veren yerden değil, ihtiyacı olan yerden başlamak. Çılgın ve hayali projeler değil, doğru ve ihtiyaca yönelik projeler üretmek. Göstererek ve görüntü hizmeti değil, gizleyerek ve dayanışma maksatlı çalışmak bizlerin pusulası haline gelmiştir. Bir örnek vermek gerekirse 1994 yılından beri sosyal yardımların uygulanma biçimi bir kişiyi zengin edecek şekilde ürünler satın alınıp kapı kapı kolilerle dağıtılmaktı. Bu çalışma biçimi hem kültürümüze, inancımıza ve değerlerimize aykırıydı, hem de yardım alan aileleri mahallelisi ve komşusu önünde rencide ediyordu. İşte bizler bu görüntüleri ortadan kaldırmaya başladık. Kart sistemi ve uygar, inancımıza uygun bir sosyal yardım sistemi kurduk. Artık bir tüccar alınan ürünler nedeniyle zengin edilmiyor, kentteki yardım ekonomisi esnafların tamamına dağılıyor. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımız kendine verileni değil, yalnızca gerçek ihtiyaçlarını alıyor. Buzdolabını tamir ettiren, evladına çikolata alan, eczaneden ilaç alan birçok örnekle de karşılaştığımız oluyor. Üstelik dağıtım masrafları da ortadan kalkıyor. Bu kartı sadece sosyal yardım alanlar değil, herkes kullanabiliyor. Ve kartlardan harcama yapıldıkça elde edilen komisyonun %95'i tekrar belediyeye dönüyor. Bu paralar yine sosyal yardım alan ailelerimiz için harcanıyor. İşte 11 Büyükşehir Belediyesi olarak bizler insanı, halk sağlığını ve kentlilerin yaşadığı kentten mutluluk duymasını önceleyen projelerimizle çalışmaya devam edeceğiz. Çok çalışmaktan, üretmekten ve birbirimizi sevmekten başka çaremiz olmadığına yürekten inanıyoruz. Kentlerimizde yaşanan bu güven duygusu ve huzur iklimine rağmen belediye başkanlarımız hakkında son günlerde çok ağır sözler söylenmekte ve açıklamalar yapılmaktadır. Bu konudaki detaylı açıklamamızı yarınki Büyükşehir Belediye Başkanları ortak deklarasyonunda detaylı olarak vurgulayacağız. Ancak burada altını çizerek vurgulamak isterim ki bizler Büyükşehir Belediye Başkanları olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da haksızlıkların karşısında olacağız. Dayanışma içerisinde bir bütün olarak hareket edecek, süreci yakından takip edecek ve asılsız ithamların karşısında tek vücut olarak yer almaya devam edeceğiz. Ülkemizin yegane temel taşı millet iradesi ve demokrasidir. Millet iradesi ve demokrasinin olduğu yerde bu iradeye karşı yapılan haksızlıkların ve yanlış uygulamaların karşısında yer alacağımızı peşinen beyan ediyoruz.
Daha önce yaptığımız toplantılarda olduğu gibi bu toplantının da işbirliğimiz, gelecek vizyonumuz ve proaktif sosyal belediyeciliğimize katkı sunmasını temenni ediyor. Toplantının sonuçlarının kentlerimize, vatandaşımıza ve ülkemize güzellikler getireceğine yürekten inanıyorum. Değerli başkanlarım, kıymetli katılımcılar, bu buluşma vesilesiyle başta Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm kurtuluş kahramanlarımızı ve şehitlerimizi saygı, minnet ve rahmetle yad ediyorum. 11 Büyükşehir Belediye Başkanımızı Cumhuriyetimizin başkenti Ankara'da 27 Aralık Atatürk'ün Ankara'ya gelişinin 102. yıl dönümünde böyle bir özel günde ağırlamaktan dolayı büyük mutluluk duyduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bugüne kadarki ve bundan sonraki çalışmalarımızı, fikirlerimizi, projelerimizi ele alacağımız bu toplantının kentlerimiz ve ülkemiz için hayırlı olmasını diliyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz.